Açıkçası. Bir tane siyahtan altın madalya bence almalıyız. Şu an aldık. Geldi mi? Kırılmaz kırılmaz. Nice. <laughs> Çok iyiymiş ya. Bu bölümü çok sevdim. Hidrolikli bir seviyeyi hidrolik kullanmadan tamam. Aa, ben hidroliğimiz yok zannediyordum. Oğlum o zaman çok basitmiş ki. Araba buraya gelse şuraya bir tane yol koy, hidrolik ters çevirsin yukarı. Ana. Bura fena değilmiş. Yani kamerayı güzel ayarlarsan geçiyor ya. Aha. Geçiyor geçiyor. Geçmez olur mu? Yanlışı nerede yaptık değil mi? Önce dash atacaktık. Oğlum ora göründüğünden biraz yakınmış. Final lap. Çarpmayayım bari. Yani çarpmadım arkadaşlar. <clears throat> Çarptım arkadaşlar. Ah. Ana. Evet arkadaşlar. Daha da yukarı. Gereksiz iş yapıyor gibi. Evet. Daha da yukarı çıkalım. <laughs> Ne yapıyorum ben burada ya? Tamam. Save vermen lazım artık ama. Hocam. Oğlum buralar araya bir save koyarsın. Bu ne, ben burayı nasıl geçeceğim? Bir de sağ tarafa. <laughs> Evet arkadaşlar. Çemkirmeden önce etrafınıza bakın. Allah kral adamın koştuğunu gördü. Peşinden koşsaymış.
Bye, have a great time.
Allah. Adam çalımı in real life bana attı anasını satayım. Bizim adama değil. Solak biri var mı? Baki mercimek olmaz. Rico. Dalga mı geçiyoruz?
Nope.
Şerefsiz. Şerefsiz. Köpek. Harekete bak. 1 2 1 2.
Nope.
What? <laughs> Bu taraftan diye gösteriyor. Abi çok iyi. Bug'la başladık. Bir tuhaf geçtik ama. Abi paslı mı oynayacağız ya? <laughs> Bu neydi lan? Sen yapmayın ya. <laughs> Ümit Karan. Ümit Karan. O ne lan? <laughs> O ne saçma bir şeydi lan.
Nope, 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 nope.
<laughs> Canı alamadım. Ya oğlum. Bak EA. Kafanı vururum ha. Bu ne? Adam omzunun içinde şu an top. Çarpıp gitse ya orta açılıyor buradan. Oğlum önünü kapatın. Önünü kapatın ya.
Şu bir.
Açacaktım kapıyı.
O da olur tabii. Bulalım şu diski.
İki tanesini açmıştım zaten.
Bir yolunu bulalım. İyi fikir.
Şimdi değil. Harbi nasıl ineceğim lan ben bunu? Atlayayım mı direkt aşağı? Şöyle. <laughs> Böyle atlamak iyi bir fikir değildi sanırım. <laughs> Atlayacağını düşünmemiştim, pardon.